Merhabalar, ben Berkay Kurt. Kursa başladığımda hiçbir şekilde yazılımı ve herhangi bir şekilde yazılım sektöründe çalışmadım. Kursa başladığım süreçte yazılımın nasıl olacağını, yazılıma nasıl başlanılacağını adım adım, harfi harfine yol gösterildi. Kursun sonunda projeler yapmaya başladık. 3 tane proje yapıyoruz. Şu anda da aktif olarak projeye devam ediyoruz. Proje süreçlerinde bize bütün kurum yardımcı oldu. Elini bütün tekniksel anlamda, teknoloji anlamında bize pratik anlamda da birçok şey sağladılar. Hocalarımız pratik anlamda bize sıkıştığımız yerlerde, anlayamadığımız, çözemediğimiz yerlerde bize yardımcı oldular, yol gösterdiler. Nerelere nasıl bakacağımızı, nelerden ne olacağını, nelerin not almamız gerektiğini, nelerin üzerine gitmemiz gerektiğini gösterdiler. Projeleri de bu şekilde, düzgün bir şekilde hocalarımızın yöntemlerini anlayarak, onların bize yol göstermesiyle birlikte projeleri de başarılı bir şekilde üstesinden gelebildik. Bunlar sayesinde kursun bize nitelik kazandırdı, profesyonellik kazandırdı, bilgisel anlamda birçok şey kazandırdı. Yani kursun bana bu katkısı, stajı başarılı bitirip işe girmemi sağladılar. Tekniksel anlamda, profesyonellik anlamda birçok katkı da sağladılar. Hala da bana yardımcı oluyorlar. Onlara, UNITYVERSE'deki hocalarıma ve ekipteki olan herkese teşekkür ediyorum.